İskender, ne yapıyorsun?
Aşağıyı dinliyorum. Rüya Hoca beni yanına almak istiyor.
Sen aşağıdaki sesleri duyabiliyor musun?
Az önce de sinirli ayağını yere vurdu.
<laughs> Yahu ben de <laughs> sanki bilmiyormuş gibi şaşırıyorum ha. Tamam. Ayıp. Ayıp bak, tamam. Dinlemeyi kes.
Ağam, Rüya Hoca beni niye evlat edinmek istiyor?
Bilmiyorum İskender. Galiba seni çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum. Ama Salih babamı ve seni bırakamam ki. Hem benim yüzümden kavga etmelerini de istemiyorum.
Dur, aklıma bir şey geliyor. Hadi gel, dikkatlerini dağıtalım.
Ama böyle olmaz ki Salih Bey. Siz beni hiç dinlemiyorsunuz.
Ya neyi dinleyeyim? Oğlumu elimden almaya gelmişsiniz.
Ağam nereye gidiyoruz?
Yürü yürü. Koş.
Ya biz burada ne yapıyoruz? Tartışmalarını durdurmamız gerekmiyor muydu?
İskender'cim sen şu kütüğü kaldır bakayım. Hadi. Hadi. Heh. Eğil. Kalk. Eğil. Kalk. Eğil, kalk. Eğil, kalk. Eğil, kalk. Eğil. Yok. Aa. Bu sana çok hafif geldi. Bırak onu sen. Hadi bakalım. Kaldır bunu. Eğil. Kalk. Eğil. Kalk. Bırak sen onu, bırak, bırak. Sen şöyle bir koş bakayım. Bir tur at. Hadi bakayım. Hadi. Çok güzel İskender. Aferin sana.
Ya güzel güzel de ne yaptığımızı ben de bilsem gerçekten daha güzel olacak.
Şimdi seni iyice bir terletip hasta edeceğiz. Hasta olacaksın. İçeridekiler de senin hasta olduğunu görünce tartışmaktan vazgeçecekler. Seninle ilgilenecekler.
Yalnız ben öyle kolay kolay hasta olmam ha. Ufakken annem bana çok fazla kuvvet macunu yedirmiş de.
Yahu zaten seni gerçekten hasta edecek kadar deli değilim. Şimdi bak seni böyle koşturuyorum ki vücut ısın yükselsin. İçeridekiler de senin hasta olduğunu zannetsinler. Kayayı getir bakayım.
Bununla koş be. Hadi bir tur da böyle at. Aferin sana. Aferin. Bırak.
Babasız büyümek önemsiz yani, öyle mi? Bunu mu söylüyorsunuz?
Tabii ki bunu söylemiyorum Salih Bey.
Rüya hocam, hoş geldiniz.
İskender. Hoş. İskender yanıyorsun sen. Salih Bey ateşi var bu çocuğun, su gibi de olmuş.
Allah Allah. Hakikaten oğlum. Daha az evvel
Çok üşüyorum baba.
Ay tamam gel yatıralım seni. Salih Bey bir atlet ve bir tişört lütfen.
yukarıda odada. Ne oldu?
Allah Allah, ne bileyim. Ne oldu ki buna?